Ağrı oldu. Dedim ki hastaneye gideyim mi gitmeyeyim mi dedim. Bir saat böyle panik de yapıyor insan istersen o haliyle. Sağlık meselesi. Gideyim mi gitmeyeyim mi falan dedim. Dedim ki ulan şimdi dedim gitsek dedim. Gitsek de ki ahirete gitsek yani. Kalp krizi geldi vurdu gitti. Genç meşlim diyor. Pişmanlıklarımı düşündüm bir anda. Yok mu? Hepimizin pişmanlıkları var geçmişe dair. Ama Allah bana bir fırsat daha verdi bugün. Onları düzeltme imkanı verdi. Hala nefes alabiliyoruz. O yüzden bugün itibariyle biz de öyle düşünüyoruz. Ya akşamdan sabaha çıkmazsa, kabre girdiğimiz zaman pişmanlıklarımız ve keşkelerimiz olursa o zaman bizim için o zaman kabir sıkıntı işte. Yoksa amelleri güzel olan için Allah'a hürmet eden tabii ki günahlarımız olacak ama büyük günahları işlemeden onun huzuruna varacaksak kabir sizin için var ya dünyadaki en rahat yataklardan birisi oluyor.
Hocam ölüm işte soğuk geliyor.
Aynen.
Ölüm acısı var.
Soğuk gibi görünüyor ama soğuk olmasının sebebi şey işte insanoğlu bilmediği alana gideceği için korkuyor.
Tabii ne şey.
Ha ne?
Hep korku var hocam zaten.
Askerlik gibi bir nevi.
Eyvallah aynen.
Ama bu ölüm acısını herkes tadacakmış.
Aynen, aynen. Tabii ki tadacağız. Ama şu var, Peygamberimiz
Kaçış yok.
Ama nasıl ama çok şiddetliymiş ama.
de buram buram terlemiş. Peygamberimizden böyle boncuk boncuk terler akmış. Efendimiz o sıkıntı çekse de bizim halimizi bilmiyor.